Exposu olarak da akredite edildi ve Medeniyetler Bahçesi temasıyla çalışmalarımıza başladık. Kısaca alanı tanıtacak olursam solda gördüğünüz yuvarlak alan, şu daireli alan bin altı yüz metrekare büyüklüğünde bir alan, metre derinliğinde on altı metre çapında bir alan yapıyor. Bu şekilde İstanbul'un dediğim gibi İzmir her sırada sökmeyecekler kalacak. Sürekli bakımlı biz üstleneceğiz ve sürekli insanlar geldiği zaman o ili burada tanıtma imkanımız olacak.
Müthiş heyecanlandırıcı bir projeyle karşılaşacağımı hiç bilmiyordum. Ee, bu kadar ağaçlandırma ve yapılan tesisler, bu tesislerin halka yönelik olması, gençlerin bundan faydalanabiliyor olması, çocuk bahçelerinin yapılması inanılmaz bir proje. Çok çok beğendim. Hele bu ağaçları büyük tekrar büyümüş halde görmek için tekrar gelmenin de şart olduğunu düşünüyorum. Ee, İnşallah on Aralık'ta açılacakmış. Artık farz oldu. Yeni yılda buraya gelmek lazım. Teşekkür ederim.
Ee, çok güzel. Hatay'ımız için, e, ilerisi için çok güzel bir yatırım ve geleceğimiz için e, emeği geçenlere, çalışanlara çok teşekkür ederiz.
Tamam yok, problem yok. Eksik olursa biz zaten haftaya geleceğiz.
Şey.